Yarışseverler, on üç Ağustos Bursa ikinci altılı ganyan tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bursa'da on koşulu bir yarış programı var. İkinci altılı ganyan ise beşinci koşuyla birlikte başlayacak. Tahminlerime geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çarşamba günkü Elazığ yarışlarında başarısız olduk ama her zaman da başarısız olacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Baktım takipten çıkanlar olmuş. Yani hiçbir zaman benim kanalıma gelip de e, takipten çıkıyorsanız yani bakmayın arkadaşlar. Biz her zaman bir aile olduk. Yani elimden geldiğince inanın iki gün çalışıyorum ben bu tahmin verirken. iki gün önceden açıyorum programı ve tek tek izliyorum bu atların yarışlarını. Önde kim kaçmış, sonda kimin önü kapanmış, hangi at derece yapmış, o isimleri takip ederek ben sizlere bir yorum paylaşıyorum. Tabii ki altıda sıfırda çekme ihtimalim var ama bu at yarışıdır arkadaşlar. Canlı hayvan, yani ne olacağı belli olmadığı için yani yapacak bir şey yok dediğim gibi. Yani altıda sıfırda yapsam yani çalışmam başarısız olabilir. Herkes de her zaman başarılı olacak diye bir şey yok. Tabii yani sizin fikriniz takipten çıkan çıkabilir, yani sıkıntı yok benim için. Altılı ganyan tahminlerime geçtiğimde ise arkadaşlar Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrelik çim yarışında yedi T L'lik bir şablon çıkardım arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz atları da önerin lütfen. Kendi tuttuğunuz atlara mutlaka öncelik tanıyın. Benim verdiğim isimler sonraki isimler olsun. Öncelik kendi tuttuğunuz atlar arkadaşlar ve cazip bir banko isimle başlayacağım. O isim de dört numaralı Sökmezan olacak. Bu ismi son üç yarışıdır takip ediyorum ve son yarışında da çok kapandı bu isim. Ben Ahmet Aslan idaresinde kaybettiğini düşünüyorum ama sürekli Ahmet Aslan'ı bindiriyorlar arkadaşlar. Anlam veremedim. Değişik biri binse çok rahat bir yarış çıkaracağını düşünüyorum bu ismin ama yarın içinde Ahmet Aslan'la artık meydandan çıkmasını beklediğim bu ismi günün sağlam bankosu olarak önereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal A G F'lerde dördüncü veya beşinci sırada çıkacaktır ama benim dört numaralı Sökmezan isimli at benim bankomdur. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde şiş artı üç iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum yarışında. Burada ise dört numaralı Akyazılı Belkıs isimli atla başlayacağım arkadaşlar. Normal şartlarda bu ismi de banko önerecektim ama yanında daha süratli isim iki numaralı Botline Suruç olduğu için banko önermeyeceğim ve bir tek rakip önereceğim. O isim de beş numaralı Gami Gami olacak. Eğer ki dediğim gibi yarışı surata bindirirse bu iki isim direkt devreye girecek isim beş numaralı Gami Gami deyip altının ikinci ayağını dört ve beş olarak geçeceğim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade dokuz üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum yarışında. Burada ise A G F'nin sonuncu sırasında çıkmasını beklediğim altı numaralı Neos isimli at. Yarışa baktığımda temposunu bozacak hiçbir atın olmadığı bu yarışta çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yapmasını beklediğim bu ismi günün kafa at olarak öneririm arkadaşlar. Tek rakip olarak da beş numaralı King Mango diyeceğim. Büyük ihtimal yarın için A G F'de iki numaralı El Nino olacaktır ama benim üçüncü ayaktaki sıralamam altı ve beş olarak geçeceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde ise Bursa Vali Koşusu Grup üç dört büyük Araplar bin beş yüz metre çim yarışında. Burada da iki attan bahsedeceğim arkadaşlar. Yarışa baktığımda önde temposunu bozacak hiçbir atın olmadığı yarışta yedi numaralı Oğlum Serkan isimli at tekrardan kazanmasını bekliyorum. ikide iki yapabilir. İlk isim olarak yedi numaralı Oğlum Serkan isimli atı yazalım ve tek rakip olarak da beş numaralı Kara Mustafa. Büyük ihtimal A G F'lerin yüzde elli yüzde altmışlarda çıkacaktır bu isim ama Oğlum Serkansız oyun yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yapıp yarışı kazanabilir. Çünkü yarış çok hafif tempoda başlayacağını düşünüyorum. Hiçbir kaçak atın olmadığı yarışta. Yani benim sıralamam yedi ve beş. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim yarışında. Burada ise altı numaralı Aman Yürek isimli atla başlayacağım. Ben bu isimden sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Yarın için çıkışa be- geçmesini beklediği bir isim olarak gördüğüm altı numaralı Aman Yürek isimli atı başta yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak yarın için koşunun favorisi, favori ismi çıkacak olan yedi numaralı Asela ve buranın sürpriz ismi dört numaralı Sertoğlu deyip altının beşinci ayağını altı, yedi ve dört olarak geçeceğim. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum yarışında. Burada da sürpriz ve cazip bir isimle başlayacağım ve o isim de sekiz numaralı May Bay Nusret olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal ya startla birlikte liderliği alacaktır veya ikincilik veya üçüncülüğe yatacaktır. Virajda yapacağı kuvvetli ataklarıyla son iki yüzde yarışı çalabilir ve yarışı kazanabilir. A G F'lerin beşinci veya altıncı sırasında çıkacak bu ismi sekiz numaralı Bay Nusret isimli ata mutlaka kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. Rakip dozuna gelecek olursak eğer ki startta kalmazsa beş numaralı King Arel ve son olarak da iki numaralı Hep Birinci deyip son aya ise sekiz, beş ve iki olarak geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yedi T L'lik bir şablon, çok küçük bir şablon çıkardım arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz atlara mutlaka öncelik tanıyın. Hepinize bol şans.